O işlere kalkışanlar akıllarını başlarına alsınlar.
Bak ne dediler?
İnsanları Alevi, Sünni bilmem ne diye tasnif etmeyin, yapmayın.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu Alevi dendiğinde ilk biz buradan tepkiyi verdik.
Evet, karşı çıktık tabii. Konuştuk, yazdık.
Cumhurbaşkanı bu konuda bir sıkıntı varsa ben arkasındayım dedi.
Tabii. Tabii.
Bak yani rakip olarak ezeli düşman değil mi?
Doğru olan bu.
Ama iş oraya geldiği zaman bu.
Doğru olan bu. Kimse, hiç kimse inancı nedeniyle, fikri nedeniyle, başka bir efendim aidiyeti nedeniyle, kimlik özelliği nedeniyle böyle bir muameleye maruz kalamaz. C H P'de bu işe girişenler, ki iddiaya göre bu işin başında Ekrem Bey var, iddiaya göre diyorum. C H P'lilerin iddiasına göre, uygulamaya göre de öyle.
Biz, biz değil mi? Hayır, uygulamaya göre de.
Bu işten vazgeçsinler. Bunu yapmasınlar. Hem kendi partilerine zarar verirler ama açık söyleyeyim benim umurumda değil. Ben partileri falan önemsemiyorum. Hiçbir parti, her parti kendisinden menkul. Ben partim martim yok benim.
Aynen öyle.
Bana ne? Kendilerine zarar verir ama daha kötüsü memlekete zarar verirler.
Aynen öyle.
Böyle bir uygulama olmaz. Bunu yapamazsınız.
Şimdi bir hadise yaşadık. Her şey seninle ben bas bas bağırdık. Ne zaman? Bu Suudi Arabistan krizi meselesinde. Bu bir operasyon dedik. Ben devamı gelecek dedim. Sonra birçok şey oldu değil mi?
Maalesef geldi. Maalesef geldi.
Ne oldu?
Geldi.
Bir tane Ege çıktı. Ee, birinci Ege skandalı.
Birinci Ege skandalı vakası.
Birinci Ege skandalında yok tevhid bayrağıydı, yok şeriat bayrağıydı, hilafetti diye bir masum bir insana saldırdı. Sonra toplum Egeciler e, masum e, adam diye bölündü. Biz günlerce o şeriat bayrağı değil, şeriat bayrağı diye bir bayrak yok, o hilafet değil falan, o konuştuk durduk. Sonra ikinci Ege vakası çıktı. Yok Kürt, yok Alevi bilmem ne diye dövmüşler, öyle olmuş böyle olmuş falan filan diye. Sonra Fatih Camii imamına saldırdılar. Sonra pazar günü bir kiliseye D A H'lılar geldi. Ee, orada bir e, saldırı gerçekleştirdi. Yeni nesil bunu bilmez. Biz doksan üçü biliyoruz. İşte Hrant Dink cinayeti, e, Rahip Santoro, e, Zirve Yayın Evi falan, bunların hepsinin bir paket olduğunu, bu paketin sonucu işte yirmi yedi Nisan e-muhtırası gelmiştir, bilmem o gelmiştir, bu gelmiştir falan, bunları geçmişte başka şeyler olmuştur. Bunların bir tertip olduğunu, bir operasyon olduğunu biz sayısız örneklerini gördük.
yirmi sekiz Şubat.
yirmi sekiz Şubat o süreç, on iki Eylül gerisi o süreç falan. Biz bunun tertip olduğunu biliyoruz. Herkes biliyor. Bazıları da gavurluğundan bu ateşe odun atıyor, benzin döküyor. Yoksa bilmeyen yok. Ha, bilmeyen yok. Biz hemen pozisyon alıyoruz ve durun, herkes sakin olsun, otursun. Burada bir tezgah var, bir oyun var, bir operasyon var falan diyoruz. Bu D A H'ın Bayram değil, seyran değil. Ülkedeki tüm istihbaratı atlayıp, atlatıp daha doğrusu bir kiliseye geliyor. Santa
Maria.
Maria, Santa Maria Kilisesi'ne geliyor.
Aziz Meryem Kilisesi. Aziz Meryem.
Aziz Meryem Kilisesi. Santa Maria Kilisesi'ne geliyor. Kilisede bir Alevi'yi buluyor. Ya, akıl alır gibi değil. Onu öldürüyor.
Psikolojik sorunlu bir de.
Psikolojik sorunlu falan. Onu öldürüyor.
Hatta daha ileri akli dengesi, yani psikolojik sorundan daha fazla galiba.
Evet.
seksen oranında bir akli de
yüzde seksen oranında, evet.
Yüzde seksen falan.
Enge, engelli yani.
engelli yani, öyle ifade edebilirsin.
Engelli yani.
Ve onun oradan toplumda Allah Allah bir Alevi'nin kilisede ne işi var falan üzerinden bir e, kurgu başlıyor.
Engelli bir insan. Evet. Evet. İlk kez gitti.
E, ailesi ya ilk kez gitti ya da zaman zaman giderdi üzerinden.
Allah rahmet eylesin. Bilmiyoruz tabii şimdi.
Yüzde seksen zihinsel engelli ve e, bu engel e, şöyle yine ailesinin ifadesi. Doktor şey diyor, melek o diyor. Tamam mı?
Evet.
Yani şunu kastediyor. Bir bebek kadar, bir üç yaşındaki bir çocuk kadar e, aklı var.
Akli melekeler beklemeyin kendisinden.
Akli melekeler beklemeyin kendisinden.
Evet.
O bir melek falan diyorlar.
Evet.
Ya gidiyor o D H'lı terörist onu buluyor.
Çok yani bu
Yani tesadüftür, rastlantıdır falan filan başka bir şey. Ya, tuhaf bir, tuhaf bir iş. Neyse ben işin orasında değilim.
pek tesadüf değil bence bu iş yani.
İş, ba- bana da bir tu- tuhaf geliyor.
Pek tesadüf değil yani. <laughs> O tesadüf değil.
Ee,
Adamcağızın cenazesi de rahmetlinin tabii cemevinden kaldırılıyor.
cemevinden kaldı.
Yani bu tuhaf semboller oluşuyor yani.
Tuhaf semboller oluşuyor. Şimdi sakın ha ailesi e, buradan e, başka bir şey falan söylemiyoruz.
Yok, Allah rahmet eylesin diyoruz canım.
Fotoğraf çekiyoruz. Daha ne diyeceksin yani?
Bizim bir şey tabii öyle bir şey yok.
Şimdi
Asla. Terör kurbanı bir yurttaşımız yani bu ne demek?
evet. Şimdi evet, terör kurbanı bir yurttaşımız.
Bizim hiç kimseyi yargılama, sorgulama hakkımız yok.
Aynen öyle.
Öyle bir şeyimiz yok.
Ne meseleyi
Meseleyi anlamaya çalışıyoruz yani.
Tabii tabii.
anlamaya çalışıyoruz.
Ve anlatmaya çalışıyoruz.
Öyle bir şey. E, anlaşılmaz da yani sen uyardığın iyi oldu Turgay Güler yani.
Yani meseleyi meseleyi kurban üzerinden anlaşma, anlamaya çalışmıyoruz ha. Yani kurban adı üstünde yani bir masum, bir gariban ve e, teröre kurban gitmiş.
Tabii tabii. Gariban bir insan, hiçbir şey, hiçbir şey tabii. Evet tabii.
Sakın ha.
Tabii.
Dön bu tarafa, bu taraftan bir şey anlamaya çalışıyoruz. E, Türkiye e, İsrail konusunda, İsrail'in katliamları konusunda, Netanyahu'nun ve sorunların yargılanması konusunda çok ciddi bir mücadele veriyor. Ama Türkiye'ye şu yaftayı D H üzerinden, ya ak, akıl alacak gibi değil. Bak Türkiye zaten Müslüman olmayanları öldürüyor. Türkiye'de Müslüman olmayanları öldürüyor. Manyak mısınız siz? Kafayı mı yediniz? Böyle bir kurguyu nasıl satacaksınız ve bu kurguya nasıl inanılacak?